Kızlar merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Yaşça daha olgun bir damat adayı. Değişik. Ya da biz mi olgun görüyoruz?
Yani evet. Yani yaşım da olgun. Ben de olgunum. otuz beş yaşındayım. Ee, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Güzel gidiyor.
Evet.
Biz, biz iyiyiz. Siz kendinizden bahsedin.
Tabii hemen bahsedeyim. Ee, adım yazıyor zaten Altuğ. otuz beş yaşındayım. Annem İstanbullu, babam Kıbrıslı. Ailemle birlikte Suadiye'de yaşıyorum İstanbul'da. Oyunculuk yapıyorum. Yani asıl mesleğim bu. Oyuncuyum. Ama bu lütfen aklınızda böyle kötü şey e, yapmasın. Yani buraya oyunculuk yapmaya gelmedim. E, şimdi aklınızda şey olabilir tabii. Aa, bu herif oyuncu ne işi var burada gibi düşünebilirsiniz. E, tamamıyla hayatımda beyaz bir sayfa açmak istedim. Eğer oyunculuk yapmak isteseydim bugün bu programda olmazdım. Televizyonda birçok dizi istiyor beni, orada olurdum. Şimdi bu evde olan adaylar, hem damat hem gelin adayları aslında çok şanslı. Dışarıda çok yoğun çalıştığınız için bir de ailenizle yaşıyorsanız eğer sevginize vakit ayıramıyorsunuz. Ama burada bu evde insanları tanıyabiliyorsunuz. İyi veya kötü güzel şeyler de yaşayabiliyorsunuz. Onun için bu ev çok büyük bir şans. Benim burada olma sebebim bu. İşin aslını söyleyeyim size. Yani dışarıda yoğun çalıştığım için bir de aileyle yaşıyorum. Malum artık e, yaşlı insanlar. İlişkilerimde çok başarılı olamadım herhalde ki.
Hiç evlenmediniz mi bu zamana kadar?
Yani şöyle ki daha önce bir evliliğim oldu. Kısa süreli. Ee, altı sene veya yedi sene, altı yedi sene civarı oldu boşanalı. Yani severek evlenmiştik. Lakin olmadı.
Çocuğunuz var mı?
Hı?
Çocuğunuz var mı?
Yok, çocuğumuz yok. Nasıl biriyim? Çok realist biriyimdir. Çok açık sözlüyümdür. Ee, hümanistim aynı zamanda. Empati yapmayı çok severim. Yani birini yargılamadan önce kendimi o kişinin yerine koyarım ki acaba ben olsaydım ne yapardım veya nasıl tepki verirdim diye düşünürüm. Bunlar çok önemli.
Böyle. Sizin sormak istediğiniz bir şeyler var mı?
Burcunuz ne?
İkizler. Niye güldünüz?
Anladım.
Şu an herhangi birine talip gelmediniz herhalde, değil mi?
Yok, kimse için talip gelmedim. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Tabii ki hepiniz birbirinizden güzelsiniz, hoşsunuz. Yani zaten böyle olmasanız burada olmazdınız.
Sağ ol.
Lakin ben insanları biraz tanımak istiyorum. Yani ilk etapta hemen işte çok hoşlandım, aşık oldum vesaire böyle şeyler yapamıyorum. Hani zamanla bir şeyler paylaşarak. Zaten bu yüzden bu eve geldim. Hani ee, zaman geçireceğim, göreceğiz. İyi veya kötü, illa her şey iyi olacak diye bir şey de yok yani. Ee, bakalım kısmet, kısmetse olur. Bakalım. <laughs>